Yani oturup hani iş arıyorum deyip sadece Indeed'den başvurmak değil iş bulmak. Biraz zamanla beklentilerini zamana yayarlarsa çok mutlu olacaklarına inanıyorum. Bence gelen bir öğrencinin burada kendini toplama süresi minimum 8 ay gibi geliyor bana. Hani böyle Stamp'e başvuracağı zaman hani anca toparlayacak. Stamp'e başvurduğunda da hani eğer kalmak istiyorsa o zaman kendini toparlayacağına inanıyorum. Yani burada PPS'ini aldın, GNIB'ini aldın, evini oturttun demek en az bir 8 ay sürüyor. Ona göre hazırlıklı gelsinler. Ben dayanamam diyen varsa kendini buna hazırlasın. Çok zor bir durum değil. Hani sonuçta şeyde değiliz ama hani beklentilerini karşılamaz belki. Hani o durumlara hazırlıklı olmaları gerekiyor. Yani çok mu kötü bir durumdayız? Hayır. Sadece Türkiye'ye göre farklı mı? Farklı.
Sıfırdan başlıyorlar. Bu farklılığa da gerçekten göğüs germek gerekiyor bence.
Sıfırdan başlıyorlar. Öyle.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum ben size.
Rica ediyorum.
Yemekleri de soğutmayalım artık.
Soğutmayalım.
<laughs> Biz yemeğe geçiyoruz.
Burası en sevdiğim yerlerden biri. Gerçekten böyle bir etrafa bakarsanız. Yine sormak istedikleri bir şey varsa sizin nezdinizde yanıtlamaktan mutluluk duyarım.
Kesinlikle yorumlarda buluşalım. Videonun altına yorum bırakmayı da unutmayın. Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.